Seninle gezemediğim bir sokak var içimde hala. Her kaldırım taşında adım adım sevgimizi dolaşacağımız. Bir sokak lambasının altındaki bankta yan yana, el ele oturup sabahlayacağımız. Seninle gitmediğim bir yolculuk var daha. Bir gece vakti yola çıkıp sonsuza kadar sürecek bir yolculuk. Gecenin zifiri karanlığını senin yıldız gibi parlayan gözlerinin aydınlattığı. Seninle geçirmediğim günler, geceler var daha. Sarı saçlarını okşayacağım geceler. Dizlerime yattığında avuçlarımın sessizce okşayacağı saçlarının olduğu geceler. Seninle paylaşmadığım aşkım var daha. Paylaşırsam eğer aşkımın büyüklüğünü anlayamayacağın ve her gün bin kat daha artan. Seninle okuyamadığımız kitaplarımız var daha. Bir deniz kenarında, gün batımında bir sahilde oturup okuyacağımız. Denizden esen ılık meltem rüzgarının kokunu bana getirdiği o yaz akşamlarında. Seninle izleyeceğimiz filmler var daha. Soğuk bir kış gecesinde şöyle battaniyenin altına girip ellerimizde bir bardak sıcak çay içeceğimiz. Başrolünde Türkan Şoray ve Kadir İnanır'ın olduğu filmler. Sonu mutlu biten ama. Seninle besleyeceğimiz bir çiçeğimiz var daha. Adı sardunya olan, güzelliğini senden, toprağını babandan alan. Her gün büyük bir aşkla ve özlemle yaprağını okşayacağımız çiçeklerimiz. Seninle uyuyacağımız güzel uykular var daha. Gözlerine bakarken kokunda rüyalara dalacağım uykular. Seninle uyanacağımız sabahlar var daha. Öperek beni uyandıracağın, gözlerimi açtığımda dünyanın en güzel gözlerini göreceğim sabahlarımız ve bir kez daha yanımda olduğun için şükredeceğim. Seninle gideceğimiz bir İstanbul'umuz var daha. El ele dolaşacağımız, o hep hayal ettiğimiz İstanbul. Denizinde martılara birlikte simitler atacağımız, Eminönü Üsküdar vapurunda oturup bir bardak çay içeceğimiz, seninle büyüteceğimiz bir yavrumuz var daha. Gözleri senin gibi olan hani, adı Deniz olan, saçları senin sarı saçların gibi olan ve sarıldığımda sen kokan, annesi kokan. Seninle ıslanacağımız yağmurlar var daha. Saçlarının ucundan damlaların aktığı, üşüdüğünde hani bana sarıldığın.
Seninle gezeceğimiz kırlar var daha. Kır çiçekleriyle dolu olan, koparıp papatyaları saçlarına taktığım, yapraklarına uğur böceklerimizin konduğu çiçekleri olan yemyeşil kırlar. Seninle edeceğimiz danslar var daha. Ellerin boynumda, gözlerin gözlerimde, bir şarkının içinde kaybolduğumuz en güzel danslarımız var daha. Seninle bir dağ başında oturacağımız günler var daha. Usulca elini tuttuğumda ellerini çektiğin hani, sonra sonsuza kadar ellerini tutup bırakmadığım. Seninle içeceğimiz kahveler var daha. 40 değil, 40.000 yıl hatırı olan. Baktığında falına, içinde hep sen çıkan kahveler. Seninle edeceğimiz sohbetler var daha. Konusu hep sen ve hep sen olan. Her son sayfaya gelişte bitmeyen şiirler gibi. Tekrar tekrar başa dönüp seni anlatan. Seninle seyredeceğimiz gökyüzümüz var daha. Kırlara uzanıp seyredeceğimiz uçsuz bucaksız masmavi bir gökyüzü. Seninle yapacağımız çok şey var daha. 60'ında, 70'inde, 80'inde. Senin ak düşmüş sarı saçlarını benim buruşmuş ellerimle okşayacağımız yıllarımız var daha. Seninle geçireceğimiz bir ömür var bende daha. Ellerim ellerinde, gözlerin gözlerimde. Seninle güleceğimiz günler var daha. Yaşadığımız onca acıya rağmen ve onca acıya inat. Seninle yaşayacağımız mutluluklar var daha. Evet, mutluluk. Her harfinde binlerce ızdırap çekilmiş de olsa.